Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ozan, yanımda Ozan var. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Ozan selam de.
Selam.
<laughs> Tamamdır.
Ben de buradayım.
Ha- hazır verebiliriz.
Evet.
Bekle ben ben
Bugün arkadaşlar kurbağa kale e, nereye atlayabiliriz?
e, kurbağa kayasına sen Doom'un korunu taksana.
Hemen takıyorum.
E, Pranörü de Pranörü de Doom şemsiyesi yap.
Dur taktım.
Da, Daviş izini de Doom yap.
Tamamdır.
Ah, ben yapamadım.
Tamamdır.
Ben e, Doom darışını yapamadım sanırım ama önemli değil ya Doom darışı, merak etme.
Evet. Şimdi kurbağa kalesini işaretliyoruz.
Tamam, sen kurbağa karesini işaretle.
Şimdi
Ozi bir yanıma gelsene be.
geldim.
Sorundayım sorundayım he.
Ha. Ama ben takamadım.
Aa sen tak sen takamadın. Olsun olsun.
Ama ben Doom'un planörü taktım.
Aga şeyin e, yanına atlayalım. Eski e, Shogun'un.
O zaman dur. E, Kırık köprünün oraya.
Aha, orayı işaretle sen.
Tamamdır.
Aga sen oha bura ne? Yıldızlı bir yer, bir yer var. Ya bir dakika. Ben şunu bir gruptan at. Ozi sen doğru yeri işaretlediğine eminsin değil mi?
Evet.
Tamamdır. Yo sonra şey <laughs> heh, tamam. Doğru yeri işaretlemişsin.
Şimdi
Aslında Shogun'un yerinden sonra daha sonra şey ee, şeye de gidebiliriz. Liman şehrine. Ama yetişir zaten ee, direkt şey liman şehrine gideceğimiz için.
evet. Arkadaşlarla birlikte biz şu an Shogun'un yerine de dalacağız.
Evet. Ses senin bana senin sesin kesin net geliyordur.
Ee, yukarıdaki Shogun'un.
Ben, bana öyle geliyor ama videoda belli olacak
Evet. Bu şemsiye.
mı bilmiyorum. Ben bu arada net yetiştim aga. En en üstteki yer benim.
Ee, o zaman e, bir altındaki yer benim.
Tamam. Aga aga kırık köprüye atlayan yok.
Ben bu şemsiyesini açtım.
Aga Shogun yerine atlayanlar çok var.
Evet oğlum. Bir kişi atlamış.
O efsanevi silah. Koruyucu tartus tüfeği.
Bir dakika Ayaz, ben altı açacağım. Dur ben de burayı açıyorum. Ayaz onu ben açsaydım.
Aga olsun olsun. Videodayız.
Hiç silahım yok.
Aga benim bir tane var. Yani olsun, bir şey olmaz.
Hayır oğlum, senin iki tane.
Aga Shogun hala burada doğsa keseriz de. Shogun işte doğmuyor. Sen ne ara gittin ya?
Evet ben hemen ener, şey element yerinin yerine gittim.
Vay çaka. Ben de diyorum bu neden koşa koşa gidiyor. <laughs> Ara. O ara ben ölüyorum. Yüksek yerden düştüm. Beni canlandırsana. Acil acil acil.
Hemen geliyorum, şu element sandığı açayım.
Aga seksen artı seksen dört. Aga koş koş koş. Ben gittim.
Geliyorum.
Ben gittim gittim kesin gittim. Çok hızlı atlama bak oradan. Yoksa ölürsün sen de benim gibi. Çok hızlı atladım bence. Heh tamam iyi. Hemen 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 hemen. Aa yetiş ne olursun.
Evet.
Heh tamamdır. O zaman Allah razı olsun.
Sana bir şey yapacağım. Yanıma gel.
Aga şuraya bir çık ben de fondip.
Yanıma gel.
Aa Allah razı olsun.
Ayaz al bunları.
Oha. <laughs> Sen bunları nereden buldun?
Ben hemen bulurum. Bende bu arada Oni maskesi var.
Gördüm. Uf o, o, o benim de. Anlaşmıştık bak. Anlaşmıştık. O da enerji tüfeğini verir misin?
Onu ben aldım. Aa dur, bunu sen al.
Abi enerji tüfeğini ver ya bence.
O zaman sen de bana o destansı öfke daha tüfeğini ver.
Ee, tamam. Al. Bak şuraya bıraktım.
Tamam. Zaten sen e, öfke daha ay, e, enerji tüfeğinde iyisin.
Evet. Ver.
Ayaz adam var.
Adam noob sanırım, bilmiyorum. Belli değil.
Ayaz dur, verdim.
Nereye? Versene şurada.
Dur. Dur.
Aa, bu arada adam var.
Oğlum. Ayaz aldın mı?
Aldım. Bekle ben şunu bir... Puf!
Oo.
Uf! Uf! Adamı on metreden öldürdüm adamı.
Ayaz ben liman şehrine uçuyorum.
Abi yüz, bekle bekle yüz metredeki adamı vurmuşum.
Oo.
yüz metredeki yukarıda yazdı aga.
Ayo Fortnite'tan sonra şey gidiyoruz. Minecraft.
Ya belki geçeriz bugün. Ama bugün belki geçmeyebiliriz de, değil mi?
Evet çünkü e, elli maç falan yapacaktık.
Ya yapabildiğimiz kadar yapacağız işte.
Evet.
elli maç yapamazsak da yani bayağı yapacağız.
Aha burada adam var galiba. Bir dakika. Evet adam var.
Tamam, geliyorum sana doğru.
Oğlum adam noob olabilir. Çünkü yapı yaptı. Noob'lar yapı yapar.
Yok be. Prolar da yapıyor yapıyor.
Buralar da yap... Aha adam. Aa nerede bu?
Nerede buran?
O adam yukarıda yukarıda. Yüzüklü mü o bu arada?
Bilmiyorum ki.
Aha burada.
Uf! Aga harcan mı ateş onun maskesine?
Alacağım. Yok almıyorum almıyorum.
Tamam, ben arayayım o zaman.
Ayo adamın yüzüğü sende. O yanındaki efsanevi taş tüfeği de bende.
Ya ben de fark ettirmemeye çalışıyorum. Çocuk anlamış. <laughs> Ben de anlamadın sanıyorum. Sesim çıkmadı yani.
E ayo ne yapayım? Sen yüzük aldın ben de bunu alayım dedim. Abi bana kit lazım. Aha şurada kit var.
Arabaya binelim istersen aşağıda bak.
Ayaz adam var gene. Ya kit, kit yerimi bozdu.
Sesler.
Ya ölüyorum ya. Ayaz yardım.
Sen oraya nasıl çıktın lan?
Ayaz ya. Hadi Ayaz çabuk ol. Adam hadi.
Ah oh. Hazırlan hazırlan de hazırlan. Olsun, daha, daha ilk maç. Daha ilk. Hadi.
A Aga Yunus girmiş.
Aa bekle, ben, ben bunu atayım. İki dakika. Attım ben. Tamam, sen hazır verebilirsin.
Ben verdim ki.
İşlemedi. Lobide misin sen?
Dur. Şimdi vereceğiz.
Lobide misin sen bu arada?
Hayır.
He tamam.
Bu adamlarda yüzük var.
Ben, benden aldılar ya benden.
Evet. Ayaz Kurbağa Kalesi'nden gidelim bu sefer.
Tamam. O adam iyi oynuyor.
Hayır şu an video kaydındayız değil mi?
Hehe. Emin olmak istedin herhalde.
Hı? Hadi abi. on iki maç bulunuyor. Bir dakika oldu.
Aga sen bence bir lobiye dönelim.
Ne? Oğlum ben lobiye dönemeyeyim. Dönemem şu an. Ee, oyun şey yapmıyor.
Olsun aga iki dakika e, şey yap.
Oğlum lobiye dönemiyorum. He, döndüm tamam döndüm. Ayaz lobiye döndüm.
Tamamdır.
Şu Yunus da gruba katılıp duruyor.
Hmm. Engelledim ben bunu ya.
Ben de arkadaşı seni dedim.
Hadi. Ee, hazır ver. Aa, he, e, şeyi çak.
Verdim.
E, darış izini falan.
Yeni bildirim. Yeni oyun daveti.
Ha. Dur dalış nerede?
Ayrıntılar.
Ha? Ee, illüzyonun
Aga.
Kontrol, Mü, Rainbow,
sisi.
He, onu evet evet onu tak.
Rainbow, Arka, Pro, Can, T, M,
Oğlum ya böyle yapınca Doom'un şey... Dur ben Doom'un kılıcını takayım.
Fortnite.
Oğlum ya şu Avengers sezonu var ya geri gelse yedi yirmi dört sene videodayız.
Evet Ayaz ya alamadım kılıcını.
Olsun olsun. Net bu arada net. Avengers sezonu gelsin seninle yedi yirmi dört videodayız bak. Söz.
Ayaz dur ben Kurbağa Kalesi'ni işaretledim.
İki tane Tayfun çıkıyor diye oraya atlıyoruz bu arada. Normalde oraya atlamıyoruz.
Hayır. Hayır oğlum bir de bu orada bir şey var.
Abi şu yıldızlı yer ne?
Ee, gizli yer var.
Yıldızlı yer ne?
Yıldızlı yer mi?
Bak haritada bak kocaman yıldız var bir yerde.
Hani?
Bak bir tane dağın üstünde ora ne?
Ha. Bilmiyorum ben de. Oğlum ya Avengers Avengers'ta ne güzel Guantum'da gidiyorduk ya.
Merak et Merak ettim aslında.
Gri Hunt'la.
Aga Shogun'un şatosu?
Hemen efsanevini alıyorduk Guant.
Aga oyuna Shogun'un şatosu var mıydı, gelmiş mi?
Yok yok Ayaz çokunu çokunu yok.
Ama var bak haritaya gelmiş.
Dokun şatosu mu nerede? Ha evet Ayaz var ki o zaten hepten.
Al. Tamam o zaman. Bu arada uzar, uzarız bir tık.
Yok oğlum yetişirim ben, yetişeceğim.
Ben de ya. Şöyle şöyle aç.
Oğlum ya Doom'un Doom'un kılıcını takmaya gerek yok.
Ben takıyorum.
Yunus bana davet attı.
Seviyorum ya. Abi yok yok kabul etme. Ben yetiştim ya net. Ama uzun sürecek. Adamlar silah alıp havada bizi vururlarsa yandık. O da öyle ihtimaller oluyor.
Evet.
Şimdi demeyin.
Ayaz ben şimdiden paraşütü açacağım yoksa yetişemeyeceğim.
Sen birazcık aşağıda mısın?
Ayaz ya biz proyuz ya. Şeyi açmayalım. E, işaretleme yerini aç, açmayalım. Biz proyuz ya. Prolar açmaz.
Tamam.
Oo, o bir sürü bu, bu turnuvada bir sürü yüzük var adamda. Bu arada Kurbağa Kalesi'ne çok kişi atladı.
Evet evet. kırk kişi hatta, doğru mu ya?
Olsun.
Bu arada adam adam sihirli sandığa e, biliyor.
Ayaz Tayfun. Dur belki. Bir Tayfun çıktı ya.
Şaka.
Şaka değil.
Ah be. Olsun. Olsun, bir şey olmaz.
Dur sana vereyim. Onu da bekle. Ayaz neredesin? Dur. Yerinde dur.
Aa, onu pompalı.
Vereyim mi sana?
Ver ya.
Dur. Bunu alma. He. Al.
Heh, ara razı olsun. Ben şöyle.
Oğlum bende bir tek pompalı var.
He.
O öfke tavası tüfeği. O adamlar noob ya. Dur adam. Nerede o adamlar?
Ara bak, bir tanesi sende, bir tanesi bende.
Abi adamlar. Ayaz neredesin?
Ara bir sürü adam var.
Dur.
Bir sürü adam var. O da örme. Ne olursun örme bak.
Ö- ölmedim ki zaten.
Ya bu arada çok ping var ya. Çok kasıyor benim oyun. Senin de kasıyor mu?
Oğlum birazcık, çok azıcık diyelim.
Nişan aramıyorum ben ya. O derece. Ay kahretsin ya. Canım çok kötü. Üstüne de adam.
Hayır iki dakika bekle. Ya adam elinden sandığını açmış ya.
He dedim ya sana, kurbanın ağzında değil mi?
Evet. Kurbağanın ağzında.
De- dediğim işte onu kastettim. Bu arada öfke, öfke tarpuz tüfeği var, istersen gel al.
Evet biliyorum ben. Oğlum bende var o.
Muz vurdum Allah razı olsun kutudan.
Bu arada ben ben açtım o kutuyu ha.
Ha.
Açmıştım.
Yo yo kaparı kaparı. Kaparı vurdum.
He. O kutu. Araba var he. He buradan araba göründü.
Evet. Aga bu arada aa kilitleme şeyi. Bu arada adam var.
Oha. Ölüyorum. Hadi hadi hadi.
Oha. Aga hazırlan de.
Tamamdır.
Aga neden bu kadar prolar karşımıza geliyor? Bence kurbağa kalesine atlamıyorum.
Bilmiyorum.
O burada çok prolar var.
Evet. Oğlum pistona atlayalım ya.
Pistonu değil de nasıl desem şeyi atlayabiliriz ya. Kırık köprüye.
Ayaz ben gitmem lazım.
Tamam o zaman. Bekle, hemen gitme, bitiriş yaparım. Bir videonun daha sonuna geldik. Burada bitiyor arkadaşlar. Sonra e, Fortnite videonun devamı gelecek. Takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayınız.